Vasundhara, buradan bir süreliğine ayrıldım. Ama oğlumu doğru dürüst beslememişsin. Zavallıcık dal gibi kalmış.
Anne, her zaman bunu söylüyorsun. Ama bu Vasundhara'nın hatası değil.
Sen sus bakayım. Karına arka çıkmana gerek yok. Eğer karın sana iyi bakmamış diyorsam iyi bakmamış demektir. Hadi git de işlerini yap. Bunu kendim yerim. Git.
Eğlenceli olacak. Kayınvalidemizin kayınvalidesi hepimizin önünde onu azarlıyor. Çok iyi aklımdan geliyor.
Siz ikiniz fısır fısır ne konuşuyorsunuz bakayım? Gelin buraya. Gelin dedim. Dedikodu yapmaya utanmıyor musunuz? Hadi başlayın. Ayaklarıma masaj yapın hadi. Durmayın hadi. Periti kızım.
Efendim babaanne?
Neden üzerine şalını örtmüyorsun bakayım sen?
Aa, şey ben aslında...
Karşımda kekelemeyi bırak. Kekelemeye devam edeceksen dışarı çık. Konuşmanı düzelt de gel. Sen neden dişlerini gösteriyorsun ha? Bu eve geldin geleli değişmedin. Üstünde hep aynı sarı var. Hizmetliler bile böyle bir sarı giymiyor. Öyle değil mi? Vasundhara, bu evle nasıl ilgileneceğini ne sen biliyorsun ne de gelinlerine öğretiyorsun. Daha yeni evli bir kadınken bile kayınvalidemin her dediğini yapardım. Her işe koşardım ben, tamam mı? Söylediklerini asla ikiletmezdim. Ve bu sayede de...
Kayınpederin kalp krizi geçirmişti. Şimdi yemeğini ye. Yolculuk seni yormuş olmalı. Siz ikiniz benimle gelin.
Bihaan bırak artık. Yorulmuş olmalısın.
Bırak yapayım baba. Sana hizmet etmek için tek şansım bu. Duygularımı paylaşabildiğim tek şey.
Benim için ne kadar değerli bir evlat olduğunu kimse bilmiyor.
Çok özür dilerim efendim.
Tamam. Şurayı hemen temizle.
Ne söylemek istiyordun canım?
Özür dilerim. Az önce oğlunla o şekilde konuşmamam gerekirdi.
Evet. Hem de Bihan'ın önünde. Bihan'ı oğlun gibi görüyorsun ama o bizim ailemizin parçası değil biliyorsun. Senin gerçek oğlun Dhruv. Bihan değil. Bihan bu ailenin bir parçası değil canım.
Ama bugün Pandey ailesi Bihan sayesinde güven altında. Bihan sayesinde bugün hala hayattayım canım, biliyorsun değil mi?
Evet.
Bu çocuk hayatımı kurtardı. Oğlun Dhruv'a gelince sürekli benim hayatımın peşinde.
O senin de oğlun canım. O seni düşünüyor. Bu yüzden istediği tek şey...
İşimi bırakmamı istiyor, köşeme çekilmemi. Onun istediği bu, öyle değil mi? Güzel şeylerden söz etsek olmuyor mu? Bihan nihayet döndü. Keyfimizin kaçmasını istemiyorum. Ne onun ne de senin.
Tamam. Seninle konuşmak istediğim başka bir şey var. Ama bu konu Dhruv'la ilgili. Onun evliliğiyle ilgili.
Evlilik mi? Dhruv Pandey evleniyor mu?
Evet. Onu evlendirmek istiyorum.
Tamam, onu bir ağaçla evlendir canım. Çünkü onun evlenmek istediği o mükemmel kızı asla bulamazsın.
Dhruv için ideal olan kızı buldum bile. Bana kızın ismini, kim olduğunu sormayacak mısın peki?
Bunu oğluna söyle, bana değil. Kızdan onun hoşlanması gerekiyor. Kendi babasından bile nefret eden bir evlat bir kızı nasıl sevecek?
<sighs> Dhruv onun için seçtiğim kızı görünce asla itiraz edemeyecek. Seyret de gör. Ayrıca yarın Dhruv'la bu konuyu konuşacağım.
Bihaan? Bihaan ne yaptın oğlum? Ah! Ah, kıpırdama. Ah, he. Ah. Ah, çok kanıyor.
Anne, kanamasının önemi yok ama annemin yaralanmasına asla katlanamazdım. Anne, git hadi. Yaramı ben temizlerim. Hadi git, bir şey yok.
Senin umrunda olmayabilir oğlum. Ama ben seni kendimden daha çok düşünüyorum. Hadi git yaranı temizle.
Bihan'ı kendi ailenden daha çok düşünüyorsun ama o ailemizin bir parçası değil. Senin oğlun Dhruv, Bihaan değil. Bihaan, Pandey ailesinin bir parçası değil.
Gerçekten erkekseniz o zaman tek tek gelin. Balvinder Pandey hepinizin canını okuyacaktır.
Hadi durma. Hemen öldür onu. Öldür!
Gel oğlum. Benden korkmana gerek yok. Hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim. Çok cesur bir çocuksun. Kimsin sen? Adın ne?
Benim ismim yok. Annemle babam hayatta değiller. O yüzden ben yetimim.
Hayat kurtaran bir insan asla yalnız olamaz, asla yetim olamaz. Bundan sonra benim oğlumsun. Sana soyadımı vereceğim. Bihaan. Bihaan Pandey.